Bilim insanları yüz yirmi, hatta siz içeride dediniz ki yüz kırk yıl yaşamanın sırrını çözmek üzereler diye. Yani ben yüz yirmi yıl yaşamak ister miyim bilmiyorum. Hani Allah sağlık sıhhat versin.
İstersin, istersin de Özge sıkılmazsın.
Sıkılırım herhalde ya hocam.
Çünkü hayat, çünkü hayat müthiş bir zincir.
Vallahi sıkılabilirim yani.
Şimdi sen çocuk yetiştiriyorsun. O çocuğun çocuğu geldiği zaman ki keyif sana başka bir hayat başlatıyor. Ben e, bir yere gidip döndüğümde, torunlarım beni öptüğünde ölümcül böyle bir yorgunluk olsun, taksimetre sıfırlanıyor. Onun için hayat bitmiyor. Hayat çok büyük keyif. Ben onları sana söylerken seyahati, imkan bulanların seyahat etmeleri lazım. İmkan bulamıyorsan bile şehir içerisinde gezmen lazım. Bugün İstanbul Belediyesi bizlere yaşlı kartı verdi. Çok büyük bir nimet. Onunla git Topkapı Sarayı'nı gör. Onunla git bilmem nereye git. Senin dünya kadar paraya gideceğin yere ben bedava gidiyorum. Oraya gittiğim zaman ufkum açılıyor. O gün moralim yerine geliyor. Yaş alıyorum. Yaş alıyor. Yaşlanmıyorum.